Abla benim kulaklığım nerede ya? Ne bağırıyorsun ya? İyice babama bez benzemeye başladın. Onun gibi her şeye sinirleniyorsun.
Ya kızım bağırmayın bir ya. Ya uyuyoruz ya.
Eyvah! Babamı uyandırdık lan. Oh ne güzel. Sen uyandırdın işte. Ne oluyor orada lan? Kim kim kiminle dalga geçiyor lan? Kızım çabuk odana. Oğlum sen de odana geç. Tamam anne. Anne zaten babamı uyandırdı. Sen uyandırdın. Sen... Ne oluyor lan orada? Babam başkasıyla mı öpüşüyorlar?
Seni seviyorum tatlım.
Ben de senin tatlım. Hı? Anne biri seni aldatıyor galiba. Galiba. Baba seni aldatıyor anne. Ne? Babası beni aldatıyor yoksa? Hemen geliyorum oraya. Sen beni mi aldattın?
Aşkım çok özür dilerim.
Aman boş ver onu sen. Hadi birlikte evlilik yıldönümüzü çekelim.
Tamam aşkım.
Aa!